Osmanlı'da hamam ritüelleri. Osmanlı'da hamamlar hem temizlenmek hem de sosyalleşmek için gidilen yerlerdi. Gelin hamamından bayram hamamına kadar hepsinin kendine özgü ritüelleri vardı. Hamama gidenler önce büyük mangallarla ısıtılmış odaya alınır, burada kendilerine nargile, çubuk ve kahve ikram edilirdi. Ardından ter atarlar, liflenir, keselenirlerdi. Gelin hamamı, damat hamamı, asker hamamı, bayram hamamı, sünnet hamamı, lohusa hamamı ve yas alma hamamının kendine özgü ritüelleri vardı. Gelin hamamında gelin kese yapılarak, güzel kokular sürülerek evliliğin ilk gecesine hazırlanırdı. Gelin hamamına kadınlar ve genç kızlar süslenerek, takılar takarak giderdi. Çalgı çalınıp şarkı söylenen, dans edilen bu ortamda kadınlar bekar oğullarına kız beğenirdi. Damat hamamında da benzer bir ritüel uygulanır ve damat evliliğin ilk gecesine hoş kokular sürülerek hazırlanırdı. Varlıklı aileler lohusa hamamı için hamamı kapatırdı. Lohusa evinde yemek yendikten sonra ebe, lohusa, bebek ve lohusanın ailesi ve diğer davetliler hamama giderdi. Bazen yemekte burada yenir, ardından lohusa şerbeti ikram edilir ve tüm gün burada geçirilirdi. Asker hamamı erkeklerin savaşa temiz gitmeleri amacıyla yapılırdı. Kutsal günler olan bayram günlerine temizlenmiş olarak girmek için bayram hamamına gidilirdi. Yas alma hamamı, yakınını kaybeden kişi için düzenlenen ve çalgısız hamamlardı. Sünnet hamamında sünnet edilecek çocuk, keselenerek temizlenir, rahatlamasına yardımcı olunurdu. Hamamlar sadece yıkanmak için gidilen yerler değildi. Aynı zamanda günlük hayatta sosyalleşme mekanlarıydı. Osmanlı'da hamamlar hem temizlenmek hem de sosyalleşmek için gidilen yerlerdi. Gelin hamamından bayram hamamına kadar hepsinin kendine özgü ritüelleri vardı.